بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم olan الله عظيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٍ أيُّ أُرتُيَةٍ بُرُنَنَ انْزِوَاءَ أَرْزُوِيدَن أَيَا قَلَقْ وَإِنْسَانَ رُعْيَا رَبِّكَ الْبُيُوتُ Elbiseni tertemiz tut. Maddi manevi kirlerden arın. Pis ve murdar olan her şeyden kaçın. Verdiğini çok bularak minnet etme. Rabbinin yolunda sabret. Sura üflendiği gün, doğrusu o, çok çetin bir gün. Kafirlere hiç kolay olmayan bir gün. Dırni ve men khalaqtu vahida ve cealtu lehu malen memduda ve benine şuhuda ve mehhedtu lehu Mal ve ailesiz tek olarak yarattığım, sonra çok çok mal, servet ve etrafında dolaşan oğullar verdiğim, her türlü imkanı önüne serdiğim, o adamın hakkından gelmeyi sen bana bırak. Hala da aç gözlülükle imkanlarını daha da arttırmama hevesleniyor. kana Hiç heveslenmesin çünkü o bizim ayetlerimize karşı inatçı kesildi ben de onu sarp mı sarp bir yokuşa sardıracağım innehu fekkara ve qaddara qutila keyfe qaddara thumma qutila keyfe qaddara thumma nazara thumma abasa ve basara thumma adbara ve istakzar o düşündü ölçtü biçti kahrolası Nasıl da ölçtü biçti. Hay kahrolası! Nasıl, nasıl da ölçtü biçti. Sonra baktı. Derken suratını astı, kaşlarını çattı. Sonra da sırtını döndü. Kibrinden kabardı. Arkasına bakmadan çekip gitti. sihrun yu'tar. Bu, ''Büyücülerden nakledilen büyüden ibarettir.'' dedi. ''İn hâdâ illâ beşer.'' ''Bu beşer sözünden başka bir şey değildir.'' dedi. ''Seuslihi sekar ve mâ mâ sekar.'' ''Ben de onu sekar'a atacağım. Sekar nedir bilir misin? Nereden bileceksin?'' La la lil O içine atılanı yer bitirir. Yine de bırakmaz. Eski haline çevirip bu işi durmadan tekrar eder. Sürekli olarak derileri kavurur. Üzerinde 19 görevli vardır. وما جعلنا اصحاب النار الا ملائكه وما جعلنا عدتهم الا فتنه وما جعلنا عدتهم الا فتنه للذين كفروا ليستيقن الذين اوتوا الكتاب ويزداد الذين امنوا ولا يغتاب الذين اوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا اراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ وَمَا هِيَ إِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ Biz cehennem görevlilerini sadece melaikelerden kıldık. Onların sayısını da kafirler için imtihan ve sıkıntı sebebi yaptık ki, ehli kitaptan olanlar peygambere imanda yakin sahibi olup daha kesin inansınlar, müminlerin imanlarındaki yakinleri artsın. Ehli kitap ve müminler tereddüde düşmesinler. Kalplerinde hastalık olan münafıklarla kafirler de neticede Allah bu misal ile ne anlatmak istemiş olabilir desinler. Böylece Allah dilediğini şaşırtır, dilediğini doğru yola iletir. Rabbinin ordularını kendisinden başka kimse bilemez bu yani cehennem veya ondan bahseden ayetler beşere bir öğüt ve uyarıdan başka bir şey değildir. Kalla vel Hayır. İş kafirlerin dediği gibi değil. Aya vel leyli id ve dönüp giden geceye ve subhi idâ ağardığı dem sabaha kasem edip şahit tutarım ki, اِنَّهَا <laughs> الْكُبَرُ O sekar, belaların en müthişidir. نَذ۪يرًا <laughs> لِلْبَشَرُ Beşer için en büyük uyarıdır. لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ اَنْ يَتَقَدَّمَ اَوْ يَتَأَخَّرُ İleri veya geri gitmek durumunda olanlar için en büyük uyarıdır. Kullu nefsin bima kesebet rahine <laughs> illa ashabel yemin. Ashab-ı yeminden hesap defterini sağ tarafından alan cennetlikler dışında herkes yaptığı işlerin rehini ve esiri olacaktır. Fî cennâti yetesâelûn. Onlar mutlaka cennetlerde mücrimlerin hallerini hatırlarını soracaklar. Neydi bu cehenneme sizi sürükleyen? Onlar şöyle cevap verecekler. Biz namaz kılanlardan değildik. وَلَمْ Fakirleri doyurmaz, onların ihtiyaçlarıyla ilgilenmezdik. وَكُنَّا <laughs> Batıl sözlere dalanlarla beraber biz de dalardık. وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ Bu hesap gününü yalan sayardık. Hatta atanel yakin. Ölüm bizi yakalayıncaya kadar hep böyleydik. Fema tenfe'uhum Artık onlara şefaatçilerin şefaati fayda etmez. فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ فَرَّتْ مِنْ قَسْوَرَةٌ Ne oluyor onlara ki, bu öğütten, bu irşattan, arslandan ürküp kaçan yaban eşeği gibi kaçıyorlar. بَلْ يُرِيدُ كُلُّ اُمْرِئٍ مِّنْهُمْ اَنْ يُؤْتَى صُحُفًا مُنَشَّرَةٌ Bu beyler, bu öğütle yetinmeyip, Üstelik her biri kendisine mahsus özel kitap, özel ferman isterler. Hayır, onlar aslında ahiret endişesi taşımazlar. Hayır, gerçekten bu bir öğüttür, bir uyarıdır. Dileyen onu okur, düşünür ve ders alır. وَمَا يَذْكُرُونَ اَنْ يَشَاءَ هُوَ اَهْلُ وَاَهْلُ الْمَغْفِرَةِ Ama Allah dilemedikçe onlar ders alamazlar. Saygı duyulup cezasından sakınmaya layık olan da günahkarların günahlarını bağışlama şanına yaraşan da yalnız odur